Arkadaşlar, Manisa'dan bir sezon öncesinde herkese bir kez daha merhaba demek istiyorum. Bugünkü konumuz arkadaşlar kuşlarımızın sezon başında teklenmesi olacak. Bu konuyla ilgili olarak sizlere vermek istediğim bazı bilgiler var arkadaşlar. Şimdi sezon öncesinde biz kuşlarımızı yaz döneminden sonbahara doğru geçerken kendi şartlarımıza uygun olarak Ağustos sonu, Eylül başı veya Eylül ortasına doğru, burada kesin bir tarih vermiyoruz arkadaşlar. Herkes kendi bulunduğu bölgeye ve içinde bulunduğu şartlara göre bunu ayarlaması gerektiğini ben düşünüyorum. Yani kesin bugün bu saatte bu iş olur diye bir şey söylemiyorum. Kuşlarınızın hazırlamanız ve kendi imkanlarınıza göre ne zaman yapmanız gerektiğinize kendiniz karar vermelisiniz. Şimdi kuşlarımızın bütün kürleri bitti ve kuşlarımız artık erkeklerimiz ötüyorlar. Dişilerimiz tekrar dediğim gibi bende karışık duruyor. Onlar da erkeklerle beraber durdukları için hareketliler. Şunu unutmayalım, tüyde olmamaları lazım kuşların. Bunun bir istisnası var arkadaşlar. Eğer tüyün sonuysa kuşunuzu da bir hafta veya 2 hafta sonra eşleyecekseniz bu kuşlarınızı da, erkek kuşlarınızı da teke alabilirsiniz. Şimdi teke alınacak kuşun, yani tekleme yapılacak kuşun bazı özellikleri taşıyor olması gerekir arkadaşlar. Şöyle ki doğum tarihine göre şov kuşlarında bir 8-10 aylık en az olmasını isteriz ve tekleme döneminden önce oldukça ötüyor halde olması lazım. Örnek veriyorum, bir köşeye geçiyor, orada kabarıyor, efendim hiç ötmüyor, kilo kaybetmiş, zayıflamış, çok ishal olmuş, hareketsiz kuşları eşlemekten siz bir fayda göremeyeceksiniz. Şimdi kuşlarımızın kanat ve kuyruk tüyleri mümkün olduğu kadar tam olması lazım arkadaşlar. Eğer bunları da gene eşleme öncesinde tüyünü yolarsanız, yani çok fazla yolarsanız, şöyle diyeyim, yani bir 4-5 tüyden fazlasını yolarsanız bu hayvanlar da tabii şeye geçemeyecektir. Yani üreme moduna geçemeyecektir. Önce tüyünü tamamlamak isteyecektir. Onun dışında eğer kuşumuz sağlıklıysa ötüyorsa, tüyü de tamamsa artık ve dediğim gibi kilosu ve sağlığı da yerindeyse, aylığı da veya yaşı da dolmuşsa, geçen sene de üretimde bulunmuşsa bu kuşları biz teklemeye alabiliriz. Teklemeden önce ne yapacağız? Kafeslerimizi güzelce temizleyeceğiz, dezenfekte edeceğiz. Yuvalıklarımızı takacağız. Tüneklerimizi sağlam şekilde takacağız arkadaşlar. Ben her zaman tabanda ızgara olmasını öneriyorum. Suluğumuzu takacağız, yemliklerimizi takacağız. Bunlar da dezenfekte edilmiş olacak üretim sezonu öncesinde. Ve ben size ayrıca şunu öneriyorum arkadaşlar. Eğer kuşları mesela bugün tekleme yapacaksak onları birkaç saat öncesinden dezenfektanlı suyla banyo yaptırtın. Yani ayaklarında veya üstlerinde varsa bir takım hastalıklar banyoda bunları dezenfekte ettirerek kendi kendilerine bunları mümkünse dezenfekte edip de kafeslerine aktaralım arkadaşlar. Onun dışında kuşu elimize aldığımızda arkadaşlar bakmamız gereken bazı şeyler var. Şimdi ben size şunu öneriyorum. Hem yazın hem normal zamanlarda böyle yani günde tabii 3 defa değil de belki haftada bir veya 10 günde bir kuşları elinize alarak kilolarını ve kondisyon yapılarını kontrol etmeye çalışın. Eğer kuş tamamen kilo kaybetmiş, bir tüy, bir deri, bir de kemik kalmışsa yine o kuştan da bir şey beklemeyin. Mutlaka bir hastalığı vardır, bulup çözmeniz gerekir. Kuşumuzu elimize aldık, kilosuna baktık, kondisyonunu beğendik. Tüy yapısına baktık, kafasındaki dediğim gibi birkaç tane tüy döneminin sonunda kalan tüyler olabilir ama onun dışında böyle genel bir tüyde olmadığını görün. Elinize aldığınızda arkadaşlar ikinci bir önemli konu daha, mutlaka ve mutlaka ayaklarını kontrol edin. Erkeklerinizin ve dişilerinizin eşleme yapmadan önce. Elinize aldığınızda ayaklarında şişlik var mı? Eğer bir şişlik varsa bir hastalık şüphesidir arkadaşlar. İlgili hastalıkları bir veterinerle veya işte araştırarak bulmaya çalışın ve o hastalıkları tedavi etmeye çalışın. O kuşu da artık teklemeyeceksiniz demektir. Eğer ayaklarında bir şişlik varsa. Tırnaklarını kontrol edin arkadaşlar. Tırnaklarında eğer gereksiz uzamalar, dönüklükler, böyle şeyler varsa 4-5 milim uzunluğunda tırnak bırakarak fazlasını keselim. Kanarsa da çok müdahale etmeye gerek yok. O belli bir süre sonra geçecektir. Ama çok dipten keserseniz evet müdahale gerektirebilir. Bir şekilde kanı durdurmaya çalışın. Su kullanmayın, merhem kullanmayın ilk anda. Onu dondurmak için belki kanın pıhtılaşmasına müsaade etmek için belki bir peçeteyle tampon yapabilirsiniz geçici bir süreliğine.
Ama kuşu elinizde de çok uzun tuttuğunuzda o da strese girecektir. Ondan sonra bu kuşlarımızı alıp üretim kafeslerimize teker teker arkadaşlar aktarıyoruz. Aktardıktan sonra da hemen işimiz bitmiyor. Tabii aktardıktan sonra ne olacak? Erkeğin hareketlerini kafeste takip edeceksiniz. Eğer çok fazla miktarda kafeste kendini bir yerlere çarpıyorsa bu erkek arkadaşlar strestedir veya bir hastalıktan dolayı da bunu yapabiliyor. Bazı hastalıklar da böyle çok büyük korkular yaratabiliyorlar. Buna bakacaksınız. 2 saat sonra mutlaka geri gelin ve kafeslerinizin veya boxlarınızın tabanlarındaki dışkılarını mutlaka ve mutlaka tek kuş varken, yani erkek varken kontrol edin arkadaşlar. Eğer büyük, yani önemli bir ishal göstergesi varsa ama hemen müdahale etmeyin. Yani yer değişikliği olduğundan kaynaklı olarak belki bir süreliğine hayvan geçici olarak ishal olabilir. İkinci ve üçüncü gün bu devam ediyorsa, yani takip edin. İkinci, üçüncü gün devam ediyorsa o zaman hastalığı bir karar vererek belki müdahale edebilirsiniz. Ama dediğim gibi kabaran, köşeye gidip düşünen, kafesin böyle sakin bir yerine çekilip orada duran kuşlarınız varsa bunları da yani bunların eşlenmesini beklemek bence çok doğru olmayacaktır. Kuşlarınıza bu dönemde mama verebilir misiniz? Evet, verebilirsiniz. Efendim E vitamini verebilir miyiz? Evet, E vitamini de verebilirsiniz arkadaşlar. Ama hazır kuşa efendime söyleyeyim bir E vitamini, şimdi E vitamini yağda çözülen bir vitamin olduğu için arka arkaya verirseniz bünyede birikir. Çok aşırı, yani böyle haftada 5 gün, haftada 7 gün gibi E vitaminlerini vermeyin. Dişilere de verebilirsiniz bu dönemde. Mama da verebilirsiniz dediğim gibi. Ama havaların durumuna göre mamayı toplamanız gereken saati lütfen kendiniz bilmeniz lazım. Şimdi eşlemelerde ben şunu önereceğim arkadaşlar. Özellikle şov kuşlarında mutlaka mümkün olduğu kadar tabii, yani elinizdeki kuşları da ona göre damızlık ayırmanızı öneriyorum. Yani bir sene öncesinde. Yapacağınız işlem, kafeste mutlaka bir tane yeşil kuşunuz olsun arkadaşlar. Yani yeşil kuşunuz her takımdaki kuşlardan en az bir tanesi yeşil olsun. Yeşilin karşısına gri ya da mavi çalışabilirsiniz.
Bir tanesi kalın, bir tanesi ince tüy olsun. Bir tanesi çekinikse kuşların, diğeri mutlaka baskın olsun arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımızın yaptığı hataları ben söyleyeyim. Ya işte belli bir mutasyonu çok seven arkadaşlar olabiliyor. Yani tabii herkes sevebilir. Bu bir zevktir de. Ama iki tane çekinik mutasyonu, örnek veriyorum. İki tane opali, iki tane inoyu, iki tane Teksas'ı birbirine eşleyip de ondan sonra abi benim yavrularım küçülüyor veya işte ben hani yüksek fiyatlı kuş alıyorum da hep benden orta seviyede veya düşük seviyede kuşlar çıkıyor diye beklemenizin veya bundan şikayet etmenizin bir mantığı kalmıyor bana göre. O yüzden örnek veriyorum arkadaşlar. Ino için de geçerli, Texas için de geçerli mesela bu söylediklerim. Ino dişiyle ince tüy, ino dişiyle kalın tüy ama ino taşıyıcısı erkeği eşleyin. Hem erkek hem dişiler alacaksınız ama sayılarınız daha düşük olacak. Fakat küçülme olmayacaktır arkadaşlar. Bir taraftaki beyaz soydan geliyorsa diğeri sarı soydan olsun. Böylece hem dengeli bir üretim yaparsınız hem de gittikçe küçülmeyen ve sürdürülebilir dediğimiz yavrularınız olur ve damızlık yavrularınız olur. Ben size şunu açıklamak istiyorum arkadaşlar. İki ince tüyden çıkan ince tüy yavrularınız damızlık vasfı taşımaz. Bu benim kendi görüşüm. İki tane kalın tüyden çıkan yine kalın tüy yavrular da damızlık vasfı taşımaz. Bunlar sorunlu yavrular olacaktır arkadaşlar. Yani kuşçu arkadaşlarımızın kuş beslerken tamam herkes belli bir mutasyonları çok sevebilir ama sadece bir kanala yönlenip yani kuş üretiminin doğasında olan veya olması gereken kuralları göz ardı ettiğinde mutlaka bir yerde üretimi aksayacaktır veya gelen yavrularının işte sorunları olacaktır. Bu sorunlar da tabii mesela diyelim ki ince tüy, ince tüy, inoyu inoyla işledik, ino ürettik. Parasını seviyor arkadaşımız. Bence kuşu sevmiyor böyle insanlar. Küçücük bir ino ürettik. Bunu aldık bir daha işledik. Yani bu kuşu damızlık ayırmayın. Yani damızlık olacak kuşların kendi soylarının en iyi vasıflarını taşıyan kuşlar olmasına dikkat edin. Bunun için de eşlemedeki seçeceğiniz erkek ve dişi, onların atalarından getirdiği genler bizim için önemli. Bu nedenle kuralları öğrenip buna göre daha sonrasında yapacağımız eşlemeye zemin hazırlamamız lazım arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Herkese yeni sezonda hayırlı üretimler diliyorum.